Gelelim buraya. Hayvanların sağ tıklayıp ee, şeyini kesebiliyoruz. Ee, ne onun adı? Tüyünü kesebiliyoruz. Onu da buradan mı yapıyorduk? Selam millet, ben Şefik ve bu da The Kindred Alpha iki aşamasında olan oyunlardan biri. Oyun e, Şubat ayının sonunda Steam'de erken erişime çıkmıştı. Oyunu çıktığı gibi elde etmiştim ama oynama fırsatı bulamamıştım. Şu an oynuyorum. E, oyun şöyle: Kindred, e, Kin, galiba Kin diye e, karakterlerimizin şeyi Kin, insan değil Kin bunlar ve böyle pikselli bir görsellik var oyunda, bili- e, görüyorsunuz, bilmiyorsunuz, şu an öğrendiniz. E, bir köyümüz var, orada köyde bir şeyler yaparak orada yaşamaya çalışıyoruz. İşte madencilik yapıyoruz, çiftçilik yapıyoruz, hayvanlara bakıyoruz. E, ve tüm bunları niye yapıyoruz? E, bilmiyorum. Oyunun multiplayer da var. E, oyun neye benziyor? Oynamadım ama e, sanki Stoneheart'a biraz benziyor. Yani sırf pikselli adamlar var ve benzer şeyler yapıyorlar diye değil. Bilmiyorum. Şimdi oyunda hemen başlayalım. E, kolay, normal, zor. Şöyle ortalama bir dünya olsun. Çok büyük de yapabiliyormuşuz. Seed'de herhalde bunu kopyalıyoruz. Bu belki de bizim dünyanın e, kodu oluyor. Çünkü oyunda haritalar e, random olarak yaratılıyor her oyuna başladığınızda ve bu kod da belki o işe yarıyordur. Belki oraya bir şey yazsam ona göre random da üretebiliyordur. Bilmiyorum. Oraya bir isim de yazabiliyorsunuz galiba. Ve o şekilde o dünya yaratılıyor. Şimdi oyunda yapabileceğimiz neler var? Hemen onları göstereyim. Gerçi oyunu ben hala oynamayı bilmiyorum. Yani oyunu oynamayı bilmiyorum. Çok net söyleyeyim bunu. Yeni bir yerde çalışmak, yeni bir yere başlamak zor iş diyor. Şimdi bütün kinleri, herkesi bir işe, yapabileceği bir işe yerleştir diyor. Ve tabii ki onlara bir ev yap diyor. Herkesin yeteneği gözüküyor numaralarla kutularda. En üst numara en iyisi tabii mantıken. Ayrıca herkesin yaşı ve gücü varmış. Bu da yaptıkları işin süresini, ne kadar çabuk yaptıklarını etkiliyormuş. Şimdi elimizde neler var? Balta var. Çekiç var. Kazma var. Bu ne? O ne bilmiyorum. Crops. Ha, planting. Bir şeyleri plant etmeye yarıyor. Ha, ya bu şey ya, çapa. Çapa çapa bu. Çapamız varmış. Hemen ona vermiş. Buna da verelim. Puanı dört. Ee, baltayı kime verelim? Bakalım burada avcılık falan varmış. Milking süt çıkarıyormuş. Ha, bunun için bir de şey gerekiyormuş. Ee, e, kova. Bu da herhalde hayvanlara bakıyoruz. Bunun için bir araç gerekmiyormuş. Hayvanları e, bakıyoruz yani. Bu niye buraya kapatın ki o zaman? Şu dört. Buna verelim. Hı. Gerçi aynı adama da çok fazla iş. Bunlara isim verebiliyor muyum? Veremiyorum. Mining üçe vermişsin. iki tane daha üç olan var. Ee, ver. Crafting için çekiç gerekiyor. dört puan. Şuna da ver. Bir de balta logging. Ee, kim ağaç keser? dört. Şuna ver. Şimdi bu adam işsiz kaldı. Gaz işsiz kaldı. Buna başka... Ha pardon, nasıl işsiz kaldı? Burada da aleti yok adam Ceyiz'in. Ha, nasıl yapacağız? Bırak onu. Şuna ver.
Daha iyi zaten. O bir dakika, ne abi, şuna ver. Yaz bu da çok iş oldu abi. Her şeyi bu mu yapacak ya? Durun. Daha iyi yerleşim lazım. Heh. Şöyle yapsam biraz daha mantıklı oldu. Bunu da buna ver. Heh, herkesin bir aleti var artık. Çok güzel. Okey. Ne diyor? Please note that bunları her zaman buradan değiştirebiliyor musun? Şimdi inanın oyunu e, tutorial'ını oynamıştım. O tutorial'da bir şeyler veriyordu. Şu an neyi nasıl yapacağım bilmiyorum. Diyor ki yatak yap diyor. Hemen yapalım. Oyunda bir housing olayı var. Ev, ev yapıyorsunuz buradan. Ev malzemeleri işte duvarlar yapıyorsunuz, kapılar yapıyorsunuz, camlar yapıyorsunuz falan. Yatak var. Yatağı ben hemen. Bu neymiş? Dark Flowers. Bir tane yatağım var. Nereye koyayım onu? Şuraya koyayım. Tipler böyle bu arada görüyorsunuz. Şuraya koy gitsin ya yatağı. Heh. Şimdi bunu bir dakika. Şöyle. Aa bir dakika karakterlerim. Ha pardon. Oyunun şu menüsü açıkken hiçbir şey tıklayamıyorsunuz. Ve ben onu biraz zor öğrendim. Seni yatağa götüremiyorum. Karakterlerimizin gördüğünüz gibi ee, ilişki durumu var. Demek ki aralarını yapabiliyoruz. İşte gücü var, açlığı var. Şu an ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor. altmış altı yaşında mı? Yuh, hiç göstermiyorsun. Sen? Sen de altmış altı. Sen de altmış altı. Sen otuz beş. Ryan otuz beş yaşında. Gücü de varmış. Statüsü iyiymiş. Yani şu an durumu iyi. Hiçbir şey yok. Yetenekleri var. E, crafting, logging, farming, mining. E, bu çiftçi olur bu abiden. Biz buna tabii verdik ya puanları oradan e, değişiyor. Yatağa ihtiyacım var diyor. Yatak yaparız. Yapalım. Şimdi oyunda bir boşluğa bastığınızda e, crafting. Craft'a basıyorsunuz. Cooking ve ma- makinalar ve pişirme ile ilgili şeyler var. Makinalara bakalım. Bir tane crafting bench yapabiliriz. Yok mu? Yok mu? Envanterim nerede? Envantere bakalım. Bundan var. Var var. Bunu ben bir yere koyayım dur. Alamadım ama onu. Niye alamadım? Bunu alıp böyle taşıyamıyorum. Şöyle. E, yok koyamıyorum. Allah Allah. Peki. Yenisini yapayım. Makinalar bir tane var diyor. Bir, ha pardon şimdi aldım galiba. Dur. Tamam tamam varken koyabiliyormuşum. Şunu çevireyim. Şuraya koyayım. Hah tamam. Yani alttaki menüyü biraz anlamak zor. Ya da ben biraz zor anlıyorum. Yemeği nasıl yapacağım bilmiyorum. altı kişim var. Şu an altı kişi yaşıyor. Enerji yok. Elektrik falan da yapabiliyorsunuz oyunda ama daha o seviyeye ben gelmedim. Şimdi birilerine bir ağaç kestirelim mesela. Şu ağaca gel bakayım. Sağ tıkla. Kes abi ağacı. Zaten gücü olan gelecek. Oo, a- vallahi amcalar geldi ağaca girdiler direkt. Ya siz ölmeyin ya. Gerçi iyi durumdalar da biraz. O zaman şunu da kesin. Ha dur daha kesiyorlar. Tamam siz kesin abi. Sen çocuğum ne yapıyorsun burada? Hiçbir şeyin yok. Varmış. Sen de o zaman şey yap. Bu neymiş? Şu ne ya?
Ne oldu? Çiftçilik hayat diyor. Bak yaptı buraya. Onun malzemesi vardı. Buraları güzel güzel çektik şimdi. Bu, bunu alabiliyor muyuz? Hah. Aa, bir dakika, onu alamıyoruz. Daha olmamış herhalde ondan. Daha onun büyümesi lazım. Şimdi ağacımızı kestik. Bir yatak bir tane yaptık yalnız. Buraya nasıl yatacaklar bilmiyorum. Ha, millete yatağı da verebiliyoruz. Abi sen, bu senin yatağın olsun. İnsanları eşleştirebiliyormuşuz yatakları demek ki. O yüzden o zaman biraz daha ağaç yapı şey yapalım. Ee, ne yapalım? Crafting neredeydi? Craft, craft, craft. Şu. Hala menülere alışmaya çalışıyorum. Biraz daha yatak yapacağız ama bir dakika. Metal Working Bench varmış. Bundan da yapalım. Craft. Bir tane yap. on tane steel'ımız vardı galiba. Hepsini bunu harcadık. Peki. Ee, başka ne yapabilirim ben? Bir sayfa daha geri dön. Yatak. Bakalım bütün yataklar aynı mı? Dark Flowers vardı. O zaman White Flowers. Yap ondan. Hatta altı kişiyiz. iki, üç. Tamam. üç tane yap. Dark'tan da yapalım o zaman. iki tane de ondan yap abi. Tamam. altı kişinin yatağı olsun ki uykuları geldiğinde yatsınlar. Zaten yatak yap diyordu. Yemek büyütme var. Bir de bazı eşyalar yap demiş. Onları yapacağız. Abim yoruldun mu sen ya? Yo, iyisin. İyisin iyisin. Bir şeyin yok. Şimdi şu makinalardan metal makinalardan bir dakika. Bu vardı. Çevir abi. Onu da hemen şöyle dur bakayım. Şöyle yanına yapayım ya. Hah. Buna basınca neler yapabiliyoruz? Şu menüden yine çıkmam lazım. Hı. Bakalım. Ha, power jeneratör. Güç jeneratörü yapabiliyormuşuz. Elektrik kablosu var. Rüzgar paneli var diyeyim. Bundan yapabiliyor muyum ben? yirmi tane steel istiyor. Steel nereden çıkacak? Burası ne? Oranın ne olduğunu bilmiyorum. Mine dedim oraya o zaman. Bakalım ne çıkacak oradan. Şöyle. Heh. Abi orada ne varsa çıkar. Hı. Muhtemelen madenden çıkıyordur. Ee, daha doğrusu bir maden varsa bilmiyorum. O orayı kaz, kaza dursun. Ben yatakları yaptım mı? Yatak işi bitti mi yoksa? Hemen housing'e gideyim. Yataklar. Bol bol yatağım var. Bu güzel oldu. Şöyle bir zoom yapacağım. Ee, yatakları da yatakhane gibi. Şöyle yan yana dizeyim. Aa, o beyaz oldu. Ee, abi o zaman şöyle. Hı. Oldu mu? Vallahi güzel oldu. Şu diğer yataklardan da alayım. Bir tane buraya, bir tane de buraya. Evet, herkesin bir yatağı oldu arkadaşlar. Bu yatakları tabii e, birilerine vermem lazım. Mesela şu. Bunu Ryan'a verdim. Bunu Gaby'ye verdim. Bunu Gus'a verdim. Bunu Orla'ya verdim. Bunu Gadget'a verdim. Bunu da Kofi'ye verdim. Herkesin bir yatağı var. Artık uykusu gelen gelir uyur burada herhalde. Siz burayı iyi kazdınız.
Tabii ben burada ne kazdırdım bilmiyorum. Hemen kaynaklara bakalım. Envanter. Ee, kaynaklar. Timber White diye bir şey almışım ama istediğim şey o değildi herhalde benim. Bu arada tohumlarım falan da varmış ya benim. Şuraya ekeyim o zaman ama ben şurayı bozmak istiyorum ya. Abi şunu bozun. Onu sevmedim çünkü ben orayı. Orası istediğim gibi olmuyor. Yamuk yumuk öyle tarla mı olur? Tarla işini oradan çöz şey yap. Tamam. Çok güzel oldu. Şimdi seed. Bakalım ne? Havucumuz varmış. E, patatesimiz varmış. Patatesi nasıl ekeceğiz? Bunları al. Bir. Ve bitti. Peki. Hmm. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şu an aklıma gelmedi. Ondan da ektim. O da bitti. Havuç kaldı. Havucu da şöyle üç tane ekemedim. Bir tane daha kaldı. Ha. Sen ne yaptın ya? Ektin mi onları direkt? Aa vallahi ekti. Oraya benim başka bir şey yapmam gerekiyor mu? Nasıl sulayacaksın sen onları peki? Eşyaları bir dakika. Şuradan hemen bakalım. Crafting, logging, cooking, e, milking. Yani sulama ile ilgili bir alet yok herhalde. Tamam. Kimse de yatmıyor. Kimsenin uykusu gelmiyor. Ne biçim bir şey burası ya, oluşum. Şuraya bakalım. Burada başka ne yapabiliriz? Jeneratör. Ha şey lazım. Ee, güzel dedin de metali ben nerede bulacağım? Şuradan mine edelim bakalım. Şunlar neymiş? Slate. Ha, sağ altta yazıyor. Quartz'mış bu. Ee, bu da quartz. Bunlar ne? Stone. Bu ne? Çim. Bunlar ne? Stone. O zaman önce şuralardan bir kazalım bakalım. Belki altından mı altından çıkar. Abi biraz daha kaz. Hala slate çıkıyor. Ya buralar niye koyu bilmiyorum. Ağacın gölgesi değil herhalde. Şurayı bir kaz bakayım. Bu neymiş? Iron ore. Abi şurayı kazar mısın ya? Buradan çıkacak galiba istediğim şey. Demir madeni buradaymış ya. İşte ben de oyunu yeni oynadığım için şu an öğreniyorum bazı şeyleri. Buraları boşuna yaptırdık. Buraları yap, yapmayın abi. Burayı yapmayın. Vazgeçin oradan. Yapmayın orayı. Yapacaksınız illa biliyorum ama ee, tam yapın gitsin. Ee, şimdi demir nasıl yapacağız? O da var. Demir nasıl yapacağız? Crafting, machine, smelting. Bununla mı yapacağız? Durun bakayım. Bizim ev nerede? Heh. Şuraya gel. Ee, bunu da hemen yanına yap bakalım. Bununla neyi? Ya, onu da eritebilir miyiz ki? Soba o. Onda bir şeyleri eriteceğiz. Bizim elemanlar burada çalışıyor. Abi ben sizi buradan vazgeçiremedim ya. Çok garipsiniz hakikaten.
Bakalım. Yok, onu vazgeçiremiyoruz. Ha, yok. Olmuyor abi. Oradan vazgeçmiyor. İlla orayı kıracak. Adam taktı kafaya. Ee, ya da ben şu an onu bulamıyorum. Gelelim buraya. Hayvanların sağ tıklayıp ee, şeyini kesebiliyoruz. Ee, ne onun adı? Tüyünü kesebiliyoruz. Onu da buradan mı yapıyorduk? Bakalım. Pa- güç kaynağı yap diyor da güç kaynağını yapmak kolay olsa vallahi yapacağım ya. Dur bakayım. Ee, bunu yapmak için yirmi tane demire ihtiyaç var. Şuraya gel. Hah, metal yapabiliyorum artık. Gel. Iron oradan yapıyoruz işte. Oradan o, bir tane daha lazım. Ah, on. Tamam. Onlar kazıyor. İşte ben de öğreniyorum yavaş yavaş oyunu. Şimdi bunu güzel öğreniyorum da bu oyunu tam öğrenmeden oynamak da biraz şey olur, saçma olur gibi. Bunu, bunu bunlar oldu mu? Aa, vallahi olmamış. Vallahi olmamış. Olsa söylerdim. Tohum nasıl çıkacak peki? Siz ne yaptınız bu arada? Bitirdiniz değil mi bu haritanın? Bu, nerede onlar? Hah. Bir şey diyeceğim. Bu madeni ben madem buldum. Ee, ben buradan abi hepsini alırım onların. Şunu da alırım. Hı. Şunları da kaz. Yalnız bir şey diyeceğim. Siz ölmeyin ya. Gücünüz falan azalıyor. A- açlığınız da artıyor. Bu sizin açlığınız galiba. Evet, yemek bit bitti yani. Hmm, hayvan avlasam. Valla inek şunu avlayayım diyeceğim. Herhangi birini ona atamamışız. Hemen o zaman birini avcılığa atıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Ee, şimdi mining değil logging'den şunu alıyoruz. Hunting'e veriyoruz. Vallahi adamı avcılığa şey yaptım. Bunu avla abi. Bize et lazım. Yemek lazım. O zaman şey de lazım. Fit for Survival diye bir achievement açıldı. Sen onu kestin değil mi şimdi? Benim yeni bir makine yapmam lazım. Cooking. Cooking pot. Onu da yemeği bari diplerine yapmayayım abi. Şuraya yapayım. Hah. Onu biri yap. Tamam, ineğin içine yapın onu. Yaptınız. Ha, direkt koyunca oldu. Cooking. Evet, biliyorum. Cooking. Şimdi buradan et de pişirebiliriz. Tavuk da pişirebiliriz. Bayağı şundan yapabiliyor muyum? Oo, yap abi yap. Yap yap. Paso yemek yapın abi orada. Yemeğimiz yoktu. Şimdi onlar yapıldıkça eklenecek mi? Sen nesin? Direkt sen yapıyorsun yemeği. Bakalım yemek kapasitesi artıyor mu? Aa, vallahi arttı ya. Et yaptım. O achievement açıldı. Vallahi o yemek işine de girdik. Enteresanmış. Burayı büyütmek enteresanmış. Yalnız ne güzel şey oldu ya. Gölge falan da haritada ona göre düştü. Ee, şu haritada bile gölgeler gözüküyor. Resmen aynı yerin bir yansıması. Şu an benim gördüğüm kuş bakışı. Ee, sırf şunu al, al onu. Buralara kaz abi. Demire çok ihtiyaç var.
Bunlar ne o? Bunlar oldu mu? Harvest edemiyoruz. Bunlar Bunlar da bunlar demek ki birkaç gün sürüyor büyümesi. Vallahi kaynak top, şu ev işini yapmam lazım benim ya. Ee, tuğla yapmam lazım. Tuğlayı nasıl yapacağım bilmiyorum. Ee, envantere bakalım. Envanterde tuğlalık bir şey yok zaten. Ee, evi nasıl yapacağız hakikaten? Bak yemekleri de yaptık. Kapasitem arttı. Daha da bir şey yapabiliyor muyum? Dur, niye siliyorsun? Meat. Şundan yapamıyoruz. Tavuk. Tavuğumuz da yok. Yani zemin yaptık da. Bundan süt de alabiliyoruz ama kova lazımmış. Kovayı bundan yapabiliyor muyuz? Cooking. Processor Machine. Bakalım, bu değil. Bu ne? Bu da prosesörmüş. O da değil. İstediğim şey. Ee, senden cooking. Senden ne yapabiliyoruz? Heh, cooking değil. Cooking olamaz o. Bed tool. Tool'a bakalım. Yok. Hah, kova. Bir tane bana kova yap abi. Süt alacağım. Ondan da süt alacağım. Bak onu da yapmaya biri geldi. Bir tek güç kaynağı e, konusu kaldı. Onu da yaptık mı? Bence ben size oyunun temelini artık göstermiş olurum. Bundan sonra siz çözersiniz. Çünkü ben de gördüğünüz gibi çözmeye çalışıyorum. Şuradan home diyelim. Oranın işi bitti. Power değil. Şuradan power. Bundan yapamıyorum. Hala eritiyor. Hala eritiyor. Geri dön. on dört. Bunun şeyi biraz sürüyormuş. Ne oldu, sen yoruldun mu? Yo, bir gidip gidip geliyor bu kız. Bu yatakların sahibi gelip yatıyor mu ya? Bence yeteri kadar metal çıkardım. Şundan da süt. Dur, bundan değil oğlum. Bundan süt olur mu ya? Bundan süt olur mu? Süt e, şundan olur. Bundan süt al. Aa, ona kimseye atamamışız. Hemen o işi de atayalım. Bakalım, çok yoğun birinden süt işini alacağım. Milking. Milking için ne lazımmış? Kova, kovamız var. Ee, sen çok yoğunsun ya. Ama sen... Abi şu Ryan o kadar yetenekli bir adam ki her şeyi ona yaptırabilirim yani. Milking. Şuna yaptırayım bari. Boş durmasın. Hah. Gel tekrar. Abi şuna çok uzak kaldı bu. Şunun sütünü alsın biri ya. Durun bakalım. Vallahi alıyor. Şimdi tekrar buna geliyoruz. Rüzgar zımbırtısını yapıyoruz. Artık o biri gelip ona yetişir. Size şu güç olayını göstereceğim. Ondan sonra e, power up. Çok güzel. E, yaptın mı? Nerede? E, şöyle yapalım. Housing demo. Değil. Power. Hı. Al abi şunu. Oha, bu kocamanmış. Ee, Şuraya koyayım bari. Evet. Enteresan oldu. Ama durun, daha bitmedi. Onun bir kademesi daha var. Lamba. Lamba yapmam lazım. Onu da yine buradan yapacağız galiba. Gel bakayım. Lightning, ee, steel light, steel istiyor. Abi şuradan olabildiğince şöyle on, on tane daha eritelim. Bizim diğer elemanlar ne yapıyor? Bu, bu, bunlar büyüdü mü? Yok, daha büyümemiş. Daha var, zamanı var. Zaten şu benim bile değil. Onu kendi kendim almam lazım. Şey, kendi büyüdü o. Şu ne? Tavuk. Avlayayım mı? A Avlayalım. Yemekte tavuk da yeriz. Hop. Let's do this. Aa, kesti vallahi tavuğu. Aferin. Güzel kestin. O zaman ocak. Bu hayvanlar burayı bastı yalnız ya. Şuradan yemekler. Tavuk. Tavuk etinden. Yemeği de yapalım. Ha, yemek şeyimiz azalmıştı. Bunların açlığı düşüyor mu? Ha, açlığı düşüyor. Makineyi çalıştırıyormuş. Bu da burada yemek yapıyor. Çok güzel. Çok güzel. Lamba yapabiliyor muyum? Yap- yapabiliyorum. Bir tane yaptım. Hemen şuradan power değil, lightning'den bir tane lamba. Ha? Şundan bir tane şuraya koyayım da şurası bir aydınlansın. Geceleri burası çok karanlık oluyor. Yalnız bu da bayağı şeymiş ya. Kocamanmış. Çok mu yakınlaştırdım? Yo. Şuraya koyayım ben bunu. Gerçi bunlar da çalışırken aydınlatıyor burayı. Ee, dur çok uzak olmasın. Çünkü kablo da çekmek gerekecek. Onu da göstereceğim. Bu da tamam. Şimdi gelelim Lightning'de bu değil. Power'da heh, kablo. Bakır istiyormuş bu da. Bakırı nereden bulacağım ben? Hadi bakır. Bu ne? Durun bakalım. Bakırı göstereceğim ben size şimdi. O değil. Dur. Mine. Bu ne? Nikel. Dur, bundan yapılıyordur belki. Şunları al abi. Buradan kablo yapacağız. Başka, başka ne yemekler yapabiliyoruz? Yumurta ve... Aa, bir dakika. Patates, havuç ve pea. Toplayarak yemek, diğer yemekleri de yapabiliyormuş. E, İlla etobur olması gerekmiyor herkesin. Yalnız bunu yaptık da şey eksik kaldı. Ee, onu tutacak şey, enerjiyi stoklayacak şey yok. Şu bateri. Aa, onu da yapabiliyoruz. Hemen yapalım, onu da yerine yerleştirelim. Enerjiyi o tutacak muhtemelen diye tahmin ediyorum. Tahminle oynuyorum şu anda oyunu. Çok güzel. Power, jeneratör. Ah, bunu da dur bakayım. Hemen yanına yaptım. Herhalde bu tutacak elektriği diye düşünüyorum. Dibine yaptım ki elektrik ondan gitsin diye. Kabloyu da bundan mı çekeceğiz artık bilmiyorum.
Lightning değil, power, kablo. Yok ya, şunu, şunu nasıl yapılıyor bilmiyorum. Bilemediğim bir şey buldum. O zaman size elektriği maalesef bu bölümde gösteremeyeceğim gibi duruyor. Çünkü ee, köyüm büyümeye devam ediyor ama elektriği veremedim. Bu da garibim enerji üretiyor buradan da. Gördüğünüz gibi giriş var. Ee, aslında bir dakika, bu iyi stokluyormuş. Bine kadar stokluyormuş. Kabloyu bir çeksem olacakmış yani iş. Hay Allah ya. Yani özetle diyeceğim şey şu. Oyunu şu ana kadar gösterdi. Biraz birkaç şey anlamadım ama yavaş yavaş onları da kafamda oturmaya başladı ama daha yapacak şeyler var oyunda. Gördüğünüz gibi makineleri yapıyorum. Bunları yaptıkça yeni şeyler çıkıyor. Neyse, karakterlerin gözünden de oyunu görebiliyoruz. Tuşu bulamadığım için şu an onunla uğraşmayacağım. İşte böyle bir oyun. Kendi kasabanızı yapıp bayağı çiftçilik yapıyorsunuz, hayvancılık yapıyorsunuz. Bir de enerji bulduğunuz mu elektriği veriyorsunuz. Burası güzel oluyor. Kaynak topluyorsunuz. altı kişiye bakmaya çalışıyorsunuz. Bakın kaynağım da burada gözüküyor artık ama şu an o kaynağı, kaynağı tel yapamadığım için bağlayamadım. Yani böyle enteresan bir oyun. Ee, bir ara oynayabilirsem seri de yaparım ama sürekli geliştiği için yeni şeyler de eklenecektir oyuna. O yüzden böyle seri çok da sağlıklı olmaz gibi geliyor. Ama e, bakalım. Zaman gösterecek. Siz de oyunu Steam'den e, satın alıp erken erişim sürümünü oynayabilirsiniz. Altta da fiyatını yazıyorum. Ve bu videoyu da burada sonlandırıyorum. The Kindred'ın değil ama başka bir oyun videosunda, başka bir oyunun videosunda görüşürüz. O bayıltır da. Bayıltır değil mi? Demin bayılttık. Space'a basıyorum. Bastım. Aha vallahi bayılttı. Buradan da çantayı al. Sonra sen şuraya kaç. Çantayı da aldı. Oradan da paramızı aldık. O.